Önce ben buraya yürüyerek çıkamaydım. Şimdi yayan da çıkayım, arabayla da çıkayım gari. Şimdi çıkayım. Çocuklarımın yanına geleceğim her hafta.
Yolumuz oldu, oynayacağız.
Of oldu kuvvet. Kuvvet. Artık arabayla torunlarımın yanına gelebileyim. Çocuklarımın yanına.
Bakalım nasıl oldu?
Allah razı olsun.
Evet.
Bütün başkanıma, belediyemize, hepsine de. Al. Sen, ha. Hadi oğlum.
Yarbaşçandır sakinlerindeyim. Yolumuz yoktu tamamı. Yayan çıkamıyorduk, arabamızla çıkamıyorduk. Annem gelmek istiyordu. Tamam, yolumuz olmadığı için gelemiyordu. Bizim ben yedi sene oldu bu evi yapalı. Annem inşallah tamamı arabayla tamamı evin önüne kadar e, ulaşabilecek, yayan ulaşabilecek. Çok güzel oldu. Semih, Semih Başkanıma Allah razı olsun.
Yarbaşçandır sakiniyim. Uzun zamandan beri çözümlenmiyordu yolumuz yani. Gerekli çözümler üreterek yollarımız şu an yapıldı. Ee, önce katırlı eşekle zor çıkılıyordu buraya. Yürüyerek de zor çıkılıyordu. Şu an arabalarımızla inşallah evin önüne, tarlamızın başına geleceğiz. Ee, herkese emeği geçenlere ayrı ayrı teşekkür ederiz. Çok memnun kaldık yani.